Tam hatırlayamıyorum ama.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İlaçlarını al, toparlıyor insan. Ben sana söylemedim ama bende de var bu hastalık. Ne durumdayız gençler, geldik mi?
Geldik geldik amcacığım, burası.
Ha.
Evet, benim evim. Bu sokaklar.
Tesadüfe bak.
Doğru.
Burada mı?
Ha işte benim evim.
Nasıl ya?
İşte benim evim. Evet.
Benim evim de burası.
Arkadaşım aracını geri al. Özel mülk. Buraya park edemezsin.
Tamam.
Burası amcacığım, değil mi?
Arkadaş. İyi misin? Ha? Ne oldu, bir derdin mi var? Sen kimin kimsen yok mu? Kayboldun mu? Ya gençler bir baksanız.
Amcacığım iyi misin?
Kaybolmuş. He?
Amcacığım kimin kimsen var mı senin?
Ha, kimsen yok mu senin?
Çağıralım. Amca üstünde kimliğin falan var mı, en azından polise falan haber verelim.
He? Kimin kimsen yok mu? Kimlik var mı?
Amcacığım şimdi sakin ol, tamam mı? Ceplerine bakacağım.
He. Sakin.
Sakin ol amcacığım.
Korkma. Korkma, korkma, korkma.
Sakin ol.
Korkma.
Defter aç.
He? Genç var mı bir şey gençler?
Evim diye bir adres var. Amcacığım gel seni evine götürelim biz.
Ha, ha, gördün mü?
Gel.
Gençler buldu, Allah razı olsun. Onlar götürecek bizi. Hadi. Hadi, hadi. Korkma gel. Ailene, sevdiklerine kavuşturacaklar. Gel.
Gel amcacığım gel.
Çok zor, çok, çok.
Zor. Evet amcacığım.
Evet, evet. Evet, evet, evet burası. Sağ Allah razı olsun Emin, Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Bundan sonrası ben de merak etmeyin.
Emin Bey, pardon tanıyamadım.
Defterini unuttu, defteri. Amcacığım defterini unuttun.
Sağ ol.
İyi akşamlar. Oğlum adam Emin Saruhanlı çıktı be.